Şu anda S M P'miz hazır. Her şey hazır demek ki. Şu anda canlı yayındaki arkadaşlar like'larımız yükselsin. Şey yok ya, of, olmuyormuş. Minecraft etkinliğimiz de arkadaşlar bunu arkadaşımla yaptım. Sizce iyi mi? Yani tek başıma yaptım. Hatta e, biri başlamadan önce birazcık size göstereyim bir tane komut. Şu anda bakın Cinarceli G T, Cinarceli G T. Şöyle kendimi kilitliyorum. Hani arkadaşınıza bir troll yapacaksınız ya. Eğer kullanacaksınız en iyi komut bana göre. Arkadaşlar bu arada e, video çekmiştim. Onu şu komutu göstereyim. E yapıp arkadaşınızın adını yazarsanız harbi çok kötü oluyor. Bakın Cinarceli G T, Cinarceli G T yazıyorum. Bakın bunu böyle yaptığımda şu an kilitlendim. Yapamıyorum. Yeter, çok kötü. Arkadaşlar I P'miz e, şu üstte alayım. Chrome'dan hemen açayım canlı yayını. Yayına hemen bakayım da şuradan. Yayın nerede? Tamam. Şuradaymış. Yayın nerede? I P'yi hemen şuradan kopyalayıp vereyim de. Ben şurayı kapatayım. Arkadaşlar sürmeye son sürüm, haberiniz olsun. Aa, yanlış yaptım. Böyle değil. Loginlemeniz lazım bu arada. Loginlemeli yapayım dedim artık. Yani bıktım. Yalan söyleyeyim. Chat'e gönder. Onu hemen dönelim. Gelmek isteyenler sürümümüzde bir nokta yirmi bir nokta dört. Ay dört diyorum. sekiz. otuz dört yazdım yanlışlıkla. Tamam, mouse ayarlı, tamam. Arkadaşlar şu konu, şuna bakın bir eklem bacakları basayım bir. Özsüm gel buraya. Hemen. Ender Pearl ilk, ilk defa arkadaşlar.
Ben de Çınar. yirmi üç kişi katıldı. Şu anda çok şaşkınım. Hayatımda bu kadar izlenme aldığımı hatırlamıyorum. En büyük şeyimiz arkadaşlar sekiz bindi. sekiz binin üstüne hiç çıkmadık. Bu arada kanalımıza abone olmayanlar varsa olsun. Yarının videosunu çektim. Kayıttan birazcık size bahsedeyim. Çok güzel bir haberim var size. Bir YouTuber'ı davet ettim. Ya on altı Ağustos gelecek ya da bilmiyorum. on iki Ağustos. Yani on üç Ağustos, on dört Ağustos. Tarihleri karıştırıyorum. Aa. Arkadaşlar hileye bakmak isterim ben. Time set yapayım. Şu anda otomatik killer açık. Set stay. Ba balta diyorum. Hmm, Ayaz'ı çağırdım. Ayaz yazıyordum yanlışlıkla. Game rule. Birileri gelene kadar ben şunu yapayım. Spam. Arkadaşlar bir tane arkadaşımla video çekecektim. Maalesef gitti o. Ahmet sen patlatmadın. Ahmet ben o sunucuyu kapattım kapattım. O sunucuyu ben yeniledim. Şu anda o sunucu değil bu. I P'de bir, bir farklı değiştirdim. Ondan dolayı da I P'miz. Arkadaşlar ben şuraya yapıştırayım. Burada Ahmet Melih'e I P ben atacağım. Yayınımız gitti sandım ha. Ay yanlışlıkla Game mode'da değilim. Tıktım, hileyle çıkayım. Hile çok güzel bir şey ya. Yok öyle değil de. Klavye arkadaşlar K'ye basınca multi açılıyor. K'ye basınca ay V'ye basınca öyle açılıyor. Anlamıyorum ne biçim ayar ya. Hayatımda böyle ayar görmedim. Yeter. Bıktım ya.
Tam son anda. Chat. Hoş geldiniz. Şu an kaç kişiyiz? yirmi beş. Biz başlayalım yavaştan. Yavaştan başlayalım değil mi ya? Ben balta. Girmek isteyenler varsa e, ilk baş şeyinde bakın. Şurada var zaten. Şu an siz görüyorsunuz. Yanlışlıkla klavye açtım. Biraz. Güzel, burada donsuz. Spam point. Point. Point dedim yanlış. Arkadaşlar ilk giren kişiye spam point yap. Point niye diyorum? Ben ya. Aa şey açmış. on kişiyiz. Hiç beklemiyorum zaten. Teleport. T. Tabii ki de Ginarceli G T yazıyoruz. Bakın. Oyunum sarsılıyor. Niye? Bu konuyu yazdım diye. Ahmet Melih, ben sana I P ben atacağım bu arada. Benim I P, I P ben attı arkadaşlar, onu açacağım. Onu açabiliyorum. Sunucu benim üstüme kayıtlı komple. Arkadaşlarım da benim üstüme kayıtlıydı. Onu ama değiştireceğim. I P bana açmanın bir yolu var ama e, video videomda niye göstermedim? Çünkü Ahmet Melih bakıp yapardı. Like'larımızı bastıralım. Like'larımız çok az. Biraz çok. Altıyı mı? Simetri mi? Simetri. Simetrileri her zaman yaparım. Bu zamana kadar hiçbir şeyi simetri yapmadım. Ve canım istiyor. Yani arkadaşlar ben em, yani küçüklüğümden beri hep hile açmak istemişimdir. Hiç açamadım. Yani bunu da zor açtım. Forge O P'yi hiç açmayın. Bunun videosunu ben çekeceğim bu arada. Enchant'ı çok güzel kullanın bence. Ben bir şey deneyeceğim.
Ee, biz acaba buna basılır mı? Chat sizce basılır mı? Deneyeyim mi? Basılıyormuş. Eklem uyarı bu iş yönü kullanılması. Ben her şeyi biliyorum. İşte ban yemem. Ben? Ha, tamam. Yanlışlıkla hileyi öyle açmışım ya. Chat sizce bunu kullanayım mı? Kullanayım sizce? Merak ettim. Bir moba teleport. Şu anda çok korkuyorum da. Ben bunu kullanmam bu arada. Yine de korktum. Şimdi içimde canlandı arkadaşlar. Çok kötü bir hissiyat. Aynen. Tamam atalım. Tamam. Sunucu e, sunucuya bırakıyorum. Hadi bakalım. Şu anda oyuna baştan gireceğim. Mojo. Yemiyorum bu arada. bir nokta yirmi bir nokta bir. Arkadaşlar bunun videosunu çektim ama olmadı video. Ondan dolayı bu videoyu yarın erteledim. Haberiniz olsun. Deneyelim. Ne olacağını ben biliyorum çünkü. Bayağı bir denedim ben. Ben eskiden beri deniyorum yani. Aa bu olmamış. De yapalım. Hadi yapalım. Ben sileceğim. Sileceğim bu arada. Chat siz, size de göstereyim hatta. Chrome'a gireceğiz. Voice Client yazıyorsunuz. Evet, otomatik zaten giriyor. Eskiden yapmıştım herhalde. Yok. Daha yeni oldu. Mods da açılıyormuş. Ben bunu açarım. Ben bunu açarım gittim. Mods da kullanabiliyormuşuz. Ben bunu kullanırım çünkü. Woods Client. Tekrar indir. Ben bunu indirmiştim ondan dolayıdır. Hadi oyuna.
Ben bildiğimi yapıyorum arkadaşlar. Bir videoya bakmıştım. Kolay ama. Çok zor bir şey değil yani. C S ne? Fortnite falan mı? Arkadaşlar ama hileyi siz açarsınız siz de. E, bu sunucuda hile serbest ama ben o kadar da açmıyorum. Çünkü hem de size de haksızlık olmasın diye. Arkadaşlar benim en sevdiğim hmm, tamam dosyalardan. Şu an siz istediğinizi görün. Hiçbir şey fark etmiyor. Voice yeter. Canlı yayın devam ediyormuş. Devam ediyor mu? Aa, devam ediyormuş. Şu anda em, canlı yayını Stan Jest'ten. Arkadaşlar bak, başka sunucularda biraz oynayalım. Başlığını değiştireyim ben bunu. Başlığı değiştiremiyorum ama şu anda. Başka sunuculara geliyoruz. İki dakikalığına durdurmak zorundayım. Arkadaşlar. Çünkü şuradan hemen arkadaşlar canlı yayın yapıyorum. Devam. Benim en sevdiğim sunucudur arkadaşlar bu. Size gelebilirsiniz bu arada. Güzel. Sesim gelmiyor mu ya?
Tamam. Pov Power'ımı da ayarlayayım. Arkadaşlar hızlıca yapayım. Siz de hem de hilenin nasıl bir şey olduğunu görün. Tabii ki de ben kendi sunucumda kullanmayacağım arkadaşlar, size de böyle haksızlıksa diye. Arkadaşlar ben iki dakika bunu durdurmak zorundayım. Loginleyip geleyim. Girdim. Nasıl atlıyor? Tamam geldi. Ben de otuz üç kişi izliyor. Hile hileyim. Mine. otuz üç kişi izliyorsa. Hile severler buradaysa hemen izlesin. yirmi iki kişiyiz. Sunucum kapanmış mı diye iki dakika bakayım. Arkadaşlar ben bu reklama geçiyorum. Devam. Sunucumuz açılıyor şu an, ondan dolayı e, biraz sıkıcı olabilir. Yayınımız diyor. Arkadan da arkadaşlar yayını takip ediyorum. Arkadaşlar Ayaz'ı çağıramadım. Belki o da katılır diye geldim de. Hatta şurada göstereyim yine. Arkadaşlar çok manyak bir hile yani. Siz kullanacaksanız bana göre çok iyi bir hile. Kullanacaksanız kendi dünyanızda, dünyanızda kullanmayın. Çünkü çok selam. Sunucu sıralanıyor diyor. Şu anda başlatılıyor arkadaşlar. Bakayım. Aternos'u değiştireceğiz arkadaşlar. Bir iki haftaya yeni sunucuyu geçeceğiz. Şu anda bunu idare edelim. Eğer olmazsa modlar yine Aternos'ta kalırız maalesef. Bu silahı bakmak istedim.
Çınar Çelik. Arkadaşlar e, buradaki seed'i bulabilir miyiz acaba ya? Arkadaşlar şu anda e, ben vektör yeniliyor. Sunucuya niye bağlanamıyorum? Bağlanamıyorum. İki dakika falan bekleyelim biraz. Normal her sunucuda öyle olur. Ha, bakın şimdi oldu. Arkadaşlar ben iki dakika şifremi Tamam, girdim. I P sürümde. Ben yapıştırayım. Sürümümüz en son sürüm bir nokta bir nokta bir nokta dört sekiz. Sürüm budur. Ayaz ses gel. Ayaz, beni duyuyorsan şu anda seni arayayım. Ayaz'ı da çağırıyorum arkadaşlar. Hemen Xbox üzerinden. Ayaz sen at, ben seni bekliyorum. <laughs> Cilve yapıyor. Cilve yapıyor hep. Cilve. Cilve. Ses at. Ses at. Tabi canlı yayını gördü hemen. Arkadaşlar.